صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد.
Değerli, bugün sünnet olan en güzel günleri olan kıymetli evlatlarımız, çok değerli aileleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Rabbim inşallah her günlerini bu güzel gün gibi eylesin diyorum. Hatice Başkanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Burada sizlerle olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ediyorum.
Abime de
Alabiliyor musun ya?